Merhaba çocuklar, ben Ayşe. Bugünün hikayesi Kaybolmuş ama Bulunmuş. Hatırlama metni Matta bölüm on sekiz ayet on dört. Kutsal kitap şöyle diyor. Göklerdeki babanız bu küçüklerden hiçbirinin kaybolmasını istemez. Bugünün çok önemli mesajı. Kendisinden uzaklaştığımda İsa beni arıyor. yedi yaşındaki Carla annesiyle birlikte marketteydi. Bir oyuncak uçağın nasıl çalıştığını gösteren bir adamı izlemek için uzaklaştı. Etrafına baktığında annesi görünmüyordu. Carla korkuyordu. Kaybolmuştu ve ne yapacağını bilmiyordu. Uzun bir zaman önce küçük bir kuzu kayboldu. Onun hakkında okuyalım. Yolda ilerledikçe yorgun koyun yünlerine kırık çalı parçaları yapışmıştı. Çoban yüz koyunluk sürüsünü sevgiyle yönlendiriyordu. Taşlardan, sürüklenen toynaklardan çıkan ses ve kuzuların melemeleri karışmıştı. Çobanın kulaklarına bir müzik gibi geliyordu. Uzakta oynayan bir kuzuya "Bu tarafa geri dön" diye seslendi. Koyun ağılına yaklaşıyorlardı. Bölgedeki birçok koyun ağılı gibi çoban onu güvenli bir şekilde yapmıştı. Üst üste birçok taş yığmıştı. Kayaların dışına da dikenli çalıları koymuştu. Sonunda koyun ağılının kapısına vardılar. Koyunlar içeriye girerken kesikler veya morluklar olup olmadığını dikkatlice kontrol etti. Güçlü ama nazik ellerini her koyun üzerinden geçiriyordu. Çoban rahatlatıcı sözler söylüyordu ve yaralı yerlere ilaç sürüyordu. Sabırsız hayvanlar birbirlerini ittiriyorlardı. Bir an önce dinlenmek istiyorlardı. Yorgun ve aç olan çoban da bir an evvel eve varmak istiyordu. Çoban doksan dört, doksan beş, doksan altı diye sayıyordu. Her sabah koyunlarını otlaklara götürüyordu ve her akşam onları eve getirdiğinde sayıyordu. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz diye saymaya devam etti. Nasıl? doksan dokuz mu? Bu gece o kadar yorgunum ki doğru sayamadım, dedi. Yavaşça tekrar saydı. Kaşlarını çattı. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Her koyunu, her koçu ve kuzuyu kontrol etti.
Ah hayır! Çobanın sürüsüne çağırdığı küçük kuzu neredeydi? Kısa bir süre önce oradaydı. Şimdi görünmüyordu. Bu koyun her yerde olabilirdi. Çoban ağılın kapısını dikkatlice kapattı. Fırtına kopmasına rağmen geldiği yoldan geri döndü. Kayıp koyununa sesleniyordu. İyice dinlemem lazım diye düşündü. Böyle bir rüzgarda özellikle yaralıysa kuzumu duymak zor olur. Çoban sesleniyordu, sonra dinliyordu, tekrar sesleniyordu. Çoban karanlıkta ve zorlu bölgede çabalıyordu. Hey ufaklık, neredesin diye düşünüyordu. Şiddetli yağmurdan dolayı yer kaygandı. Rüzgar çok kötü uluyordu. Küçük kuzu bu kadar kısa sürede bu kadar uzakta nasıl kaybolabildi? Bir şey duymak için bir kez daha durup dinledi. Evet buldum diye fırtınada bağırdı. Oradaydı. Tam orada, birkaç kayanın yanında. Karma karışık bir birikintide dikenlerin arasında sıkışmıştı ve kanıyordu. Tamam, tamam, her şey iyi. Çobanın yumuşak sözleri korkmuş kuzuyu sakinleştiriyordu. Dikenleri çözdü ve kuzuyu kucağına aldı. Seni bulduğuma çok sevindim diye fısıldadı. Eve gidelim. Güçlü çoban tekrar kaygan yoldan ilerledi. Ama bu sefer gülümsüyordu. Bu sefer kurtarılmış olanı kollarında tutuyordu. Evin içine dalan çoban koyunu yavaşça yere koydu. Sevinçten bağırmaya başladı. Kaybolan koyunumu buldum. O kadar mutluydu ki iyi haberi arkadaşlarıyla paylaşmak istedi. Biz de İsa'dan uzaklaştığımızda gelip bizi arıyor. Biz onun koyunlarıyız. Bizi çok seviyor. Ve bütün koyunları tekrar evde güvende olduklarında çok mutlu oluyor.